Agroekonomiye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Önümüzde 2 saatlik bir süre var ve ekonomideki gelişmeleri derinlemesine aktaracağız. Uzman konuklarımızdan değerlendirmeler alacağız. Bu hafta piyasalar açısından çok kritik, önemli gelişmeler var. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Hepsine bakacağız. Etkilerini, piyasaları nasıl etkilediğini hem konuşacağız hem de şimdi gördüğünüz gibi BIST 100 endeksiyle başlayalım mesela 10.543 puandan haftaya başladı. Yine düşüşle başladı. Geçen haftayı da düşüşle kapatmıştı BIST 100 endeksi. Yeni haftaya da şu anda %2'ye yakın bir düşüşle başladı. Geçen hafta CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesine yönelik bir karar çıkmıştı mahkemeden ve Özgür Çelik, CHP İstanbul İl Başkanı görevden alınmış, yerine Gürsel Tekin görevlendirilmişti. Bu karar son zamanlarda ivmelenen 11.500 puana yaklaşan Borsa İstanbul'a satış getirmişti. Haftayı da böyle kapatmıştı. Yeni haftada yine karışık, hareketli başladı diyelim. Hafta sonu CHP İstanbul İl Binası'nın çevresinde hareketli dakikalar yaşandı ki hala yaşanmaya da devam ediyor. Çünkü bugün Gürsel Tekin'in CHP il binasına gitmesi bekleniyordu. CHP'lilerin orada nöbeti var, milletvekilleri orada. Karara itiraz eden bazı vatandaşlar da yine destek için CHP il binasına doğru yol aldı geçen hafta sonu. Bugün de yine bekleyişini sürdürüyor. Polisin kurduğu bir barikat var. Zaman zaman arbede yaşanıyor. Dolayısıyla çok hareketli bir haftaya giriş yapmış olduk. Bu da Borsa İstanbul'u etkileyen olaylardan biri. Onun dışında bu hafta 11 Eylül'de yine CHP'nin kurultay davası var. İstanbul İl Kongresi kararından sonra kurultay davasıyla ilgili de benzer bir karar çıkar mı? Özgür Özel görevden alınır mı? Kemal Kılıçdaroğlu gelir mi? Bu soruların yanıtları aranıyor. 11 Eylül'de bu sorunun yanıtını mahkeme verecek. Aynı zamanda 11 Eylül'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Faiz indirimi yönünde beklentiler yoğun ama ne kadar indirim olacak? Aslında indirim beklentileri, indirim oranı ile ilgili beklenti daha yüksekteydi. Fakat geçen hafta yaşanan gelişmelerin ardından indirim beklentisi daha sınırlı hale geldi. Yabancı bankalar da öngörülerini paylaştı. JP Morgan 350 bazdan 200 baz puana indirdi indirim beklentisini. 11 Eylül'de bu sorunun da yanıtını alacağız. Piyasalar için önemli. Özellikle 11 Eylül günü önemli olacak piyasalar için, borsa için.
Dışarıdaysa ABD'de enflasyon verisi açıklanacak. Bu da yine piyasalar için önemli bir veri akışı. Çünkü önümüzdeki haftada Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Orada da bir faiz indirimi bekleniyor. Şimdiden de fiyatlamalar başladı. Altında, gümüşte yeni rekorlar görüyoruz faiz indirim beklentisi nedeniyle. Ama ne kadar indirim olacak? O da tabii ki yanıtını bekleyen bir soru. Onu da önümüzdeki hafta göreceğiz ama işte bu sorunun yanıtı için bu hafta açıklanacak ABD enflasyon verisi önemli. Enflasyon verisine göre yol haritası çizecek Amerikan Merkez Bankası. Fakat Standard Chartered'ın öngörüsüne göre Fed bu ay 50 baz puan faiz indirecek beklenti bu şekilde. Ayrıca bu hafta Avrupa Merkez Bankası da faiz kararı verecek. Yani piyasalar için çok kritik bir haftaya girmiş bulunuyoruz sevgili seyirciler. Bakalım hemen bu kritik gelişmelerin öncesinde son durum ne? BIST 100 endeksini söyledik, 10.540 puan. Dolar TL'de yükseliş sürüyor, 41.26 fiyatlaması. Euro TL'de de yön yukarı, 48.44'e kadar çıktı. Petrolde de yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. 67 dolara doğru ilerliyor, 66 doların üzerinde. Bitcoin'de bir yükseliş var ama eski rekorlarından uzak, toparlanmaya çalışıyor. 111 bin doların üzerinde. Ons gümüş ve ons altından yeni rekorlar görüyoruz. Ons gümüş geçen hafta 40 doları geçerek yeni bir rekor görmüştü. Bu hafta yeni haftaya başlarken bir rekor daha kırdı. 41 doları da geçti. 41.15 fiyatlaması. Ons altından da yeni bir rekor görüyoruz. 3611 dolarda ons altın, gördüğünüz gibi bu yeni bir rekor, tüm zamanların rekoru diyelim. Gram altına bakalım. Şimdi onsta böyle bir rekor görüyoruz. Dolarda yükseliş devam ediyor. Tabii gram altında da yeni zirve kaçınılmaz oldu. Yeni bir rekor geldi. Hemen bakalım gram, çeyrek, yarım ve tam altın satış fiyatlarına karşınıza geliyor tablomuz şimdi. Gram altın 4768 lira, çeyrek altın 7862 lira, yarım altın 15.724 lira, tam altın 31.324 liradan satışta sevgili seyirciler. Peki geçen haftayı nasıl kapattı yatırım araçları, ona da bakalım. En çok kazandıran hangisi, en çok kaybettiren hangisi diye sorarsanız geçen hafta BIST 100 endeksinin düşüşle kapandığını söylemiştik. Dolayısıyla haftayı en çok kayıpla kapatan BIST 100 endeksi oldu. En çok kazandıran altın oldu. Çünkü altın yeni rekorlar kırıyor Fed'in faiz indirim beklentisi nedeniyle. Hemen bakalım tablomuza, daha net görelim. Geçen hafta BIST 100 endeksinde kayıp %5'e yakın. Yatırım fonları %0,3 oranında değer kaybetti. Dolarda %0,25'lik bir kazanç var. Euro'da %1,2'lik bir kazanç var. Ve en çok kazandıran geçen hafta gram altın oldu. %5,10'luk kazançla. Şimdi TÜİK'in Yatırım araçlarında getiri oranı incelemesine de bakalım. Biz haftalık performansı paylaştık yatırım araçlarında ama şimdi aylık, 3 aylık, 6 aylık ve yıllık oranlara bakalım. TÜİK finansal getiri oranlarını paylaştı. Hemen önce aylık bakalım. Aylıkta en çok hangi yatırım aracı kazandırmış, en çok hangisi kaybettirmiş? Tablomuz geldi ekrana. Bakın BIST 100 endeksi başı çekiyor. Aylıkta en çok yatırımcısına kazandıran BIST 100 endeksi olmuş. %4,15 bandında. Mevduat faizi geliyor ikinci sırada %0,77 oranında kazanç sağlamış aylık bazda. DİBS'ler %0,71. Külçe altında kayıp görüyoruz aylık bazda %0,33 oranında. Amerikan doları da kaybettirmiş %0,95. Euro da en çok kaybettiren araç olmuş %1,39 oranında düşüş var aylık bazda Euro'da. Hemen 3 aylığa bakalım. 3 aylıkta durum ne? Yine BIST 100 endeksi zirvede mi? Evet. 3 aylıkta da reel getiri oranlarına baktığımızda yine zirvede BIST 100 endeksini görüyoruz. %10'un üzerinde bir kazancı var. 3 aylıkta. Dipslerde de %6'nın üzerinde bir kazanç var. Mevduat faizi 3. sırada %3,19, %4,40 oranlarında kazandırdı. 4. sırada Euro geliyor. %1,57, %2,77 oranlarında bir kazanç sağladı. Külçe altın 3 aylıkta da kaybettirmiş durumda yatırımcısına. %0,17 düşüş var. Amerikan doları da yine kaybettiren bir yatırım aracı olmuş. %1,5'luk seviyede düşüş var. 6 aylık reel getiri oranlarına da bakalım hemen. 6 aylığa gelince, vade uzayınca BIST 100 endeksi zirveyi bırakıyor. Sonlara doğru gidiyor, hatta kaybettirenler arasına giriyor. Vade uzayınca altın başa çıkıyor. Altın zirveyi devralıyor. Külçe altın 6 aylık reel getiri oranında zirvede sevgili seyirciler. %12'nin üzerinde kazanç sağlamış yatırımcısına 6 aylık. Euro geliyor ikinci sırada, %10'a yakın bir kazancı var. Üçüncü sırada mevduat faizi %2'nin üzerinde kazandırmış ve BIST 100 endeksinin kaybettirdiğini görüyoruz. 6 aylık reel getiriye baktığımızda %1'lerde bir kayıp var. Sonra Amerikan doları geliyor, ardından dipsler geliyor. Bu yatırım araçlarında da gördüğünüz gibi kayıplar var 6 aylık reel getiri oranlarında. Hemen yıllık bazda bakalım. Yıllık bazda reel getiri oranı en fazla altını görüyoruz burada kazandıran zirvede. Vade uzadıkça altının kazancı artıyor. Külçe altın %30'larda bir kazanç sağlamış yıllık bazda yatırımcısının yüzünü güldürmüş. İkinci sırada mevduat faizi var. %14'lerde bir kazancı var. Üçüncü sırada dipsler var. %3,70 dolaylarında kazandırıyor yurt içi üretici fiyat endeksine indirgenmiş oranıyla ama TÜFE'ye indirgenmiş reel getiri oranıyla DİBS'ler kaybettirmiş durumda %2,38 düzeyinde. Euro %2,36 kazandırmış yıllık bazda yurt içi üretici fiyat endeksine göre baktığımızda, ama TÜFE'ye göre incelerseniz %3,63 oranında kayıp var Euro'da. Amerikan doları yine kaybettiren bir yatırım aracı, yıllık bazda vade uzadıkça kayıplar var dolarda. %3,11 yurt içi üretici fiyat endeksine göre, TÜFE'ye göre %8'in üzerinde kayıp var dolarda. BIST 100 endeksi yıllıkta en fazla kaybettiren yatırım aracı görüyorsunuz. %11 ile %16 arasında kayıp var BIST 100 endeksinde yıllık bazda. Evet, yatırım araçlarında son durum bu şekilde, performansları bu şekildeydi sevgili seyirciler. Şimdi günün manşetleriyle devam edelim. Bugün kabine toplantısı var. Beştepe'de toplanacak. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de kabine toplanıyor. Ana gündem maddesi terörsüz Türkiye hedefi. Bu yolda atılan adımlar ve son durum konuşulacak. Ayrıca İsrail'in Gazze'ye saldırıları yine masada olacak bir konu ve ekonomi politikaları da yine kabinede görüşülecek konular arasında. Saat 16'da başlayacak kabine toplantısı. Toplantı bittikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan kameralar karşısına geçecek ve kabine sonrası açıklamasını yapacak. Biz de ekrana taşıyacağız önemli noktalarını diyelim ve yeni OVP'ye geçelim. Yeni OVP'de hedefler değişti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı bu sabah saat 9'da açıklamasını yaptı. Yeni orta vadeli programın detaylarını açıkladı. Resmi gazetede yayımlandı. 2026-2028 yıllarını kapsayan, yani 3 yıllık yol haritasını, ekonomide yol haritasını kapsayan bir program bu. Ve bu programda hedefler güncellendi. Enflasyon hedefi yukarı yönlü revize edildi. Dolar TL beklentileri yukarı yönlü revize edildi. İşsizlik ve büyüme beklentileri ise düşürüldü. Şöyle tek tek bakalım yeni hedeflere, hem eskisine bakalım hem güncellenmiş haline bakalım. Tablomuz gelsin ekrana, daha net anlayacağız. İşte 2026-2028 orta vadeli programda tahminler sevgili seyirciler. Dolar TL beklentisi bu yıl sonu için 42 liraydı bir önceki tahminde, bir önceki orta vadeli programda. Şimdi aşağı yönlü revize yapıldı. 39 lira 63 kuruş beklentisi var. 2026 yılı için beklenti dolar TL'de 44 lira. Fakat bu yukarı yönlü revize edildi. 46 lira 60 kuruşa güncellendi. 2027 yılı için tahmin 46 lira 84 kuruştu. Yeni OVP'de 50 lira 71 kuruşa yükseltildi. 2028 yılı beklentisi ise 53 lira 76 kuruş dolar TL için. Enflasyon beklentisine bakalım. 2025 yılı sonu enflasyon beklentisi bir önceki OVP'de %17,5'tu. Fakat %11 dolaylarında bir yukarı yönlü revize yapıldı, arttırıldı. %28,5'a çıkarıldı yıl sonu enflasyon hedefi. 2026 yılı için bir önceki OVP'de beklenti %9,7 idi. Şimdi %16'ya çıkarıldı. Yani 2026 yılı için tek haneli enflasyon beklentisi vardı bir önceki OVP'de. Şimdi tek haneli enflasyon bir sonraki yıla kaldı. Yeni OVP'de bu da güncellendi. 2027 yılında tek haneli enflasyon bekleniyor. %7 idi beklenti önceki OVP'de. Yeni OVP'de %9'a yükseltildi. 2028 yılında enflasyon beklentisi %8 düzeyinde. Büyüme beklentisine bakalım. 2025 yılı büyüme beklentisi bir önceki orta vadeli programda %4'tü. Fakat güncellenen programda büyüme beklentisi düşürüldü. %3,3'e indirildi. 2026 yılı için büyüme beklentisi %4,5'tan %3,8'e düşürüldü. 2027 yılı için beklenti büyümede %5'ten %4,4'e düşürüldü. 2028 yılı için büyüme beklentisi ise %5 yeni OVP'ye göre. İşsizlik beklentisine bakalım. İşsizlik beklentisi 2025 yılı için %9,6'dan %8,5'a düşürüldü. 2026 yılı işsizlik beklentisi %9,2'den %8,4'e düşürüldü. 2027 yılı için işsizlik beklentisi %8,8'den %8,2'ye düşürüldü yeni OVP'de. 2028 yılı için işsizlik beklentisi ise %7,8 oldu. Şimdi bu güncellemeler nasıl, neye göre yapıldı, bize neyi gösteriyor? Ekonomide 3 yıllık yol haritasının bu derece değişmesi ne anlama geliyor? Konuşacağız ilerleyen dakikalarda ekonomist Şevket Sayılgan'a soracağız. Detaylı bir şekilde konuşacağız sevgili seyirciler. Fakat yeni OVP'de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıkladığı yeni orta vadeli programda çalışma hayatına ilişkin bir değişiklik de dikkat çekiyor sevgili seyirciler. Onu da aktaralım. Radikal adımlar var. 2026'da iş hayatında güvenceli esneklik modeline geçileceği belirtiliyor yeni OVP'de. Zaten bir dönem çok gündeme gelmişti. Güvenceli esneklik, esnek çalışma modeli gelecek, hayata geçecek diye. Yeni OVP'de de buna dair işaretler var. 2026'da bu modele geçilecek şeklinde. Esnek çalışma modeli, uzaktan çalışma, kısmi çalışma, daha uzun mesai saatleri ya da daha kısa mesai saatleri gibi çalışma sürelerinin, çalışma şartlarının daha esnetilmesi anlamına geliyor ama bunun avantajları ve dezavantajları hep tartışılıyor. Hem sendikalar nezdinde hem çalışanlar nezdinde, işverenler nezdinde Hem de sabit gelirliler nezdinde bu tartışılıyor sıklıkla. Yani çalışanlar için avantajları ne, dezavantajları ne, işverenler için, patronlar için bu modelin avantajları ne, dezavantajları ne? Bunlar gündem oluyor sık sık. Şimdi orta vadeli programda yeniden gündeme gelmesiyle birlikte daha çok konuşacağız gibi görünüyor bu modeli. Detayları yine aktaracağız. Detaylı açıklama geldikçe bununla ilgili. Devam edelim şimdi küresel gelişmelerle ABD'ye gidelim. Trump, ABD Başkanı Trump'tan ilginç bir çağrı geldi ABD vatandaşlarına. Destekçilerinden 15 dolar bağış istedi Trump. Evet, bir e-posta gönderdi destekçilerine. Cennete gitmek için 15 dolar bağış istediği şeklinde ABD'de basına yansıyan haberler oldu. Geçen sene hatırlayacaksınız Trump seçim hazırlıkları sürecinde seçim vaatlerini hatta aktarırken bir miting sırasında, konuşması sırasında suikaste uğramış ve kulağından yaralanmıştı, ölümden dönmüştü. Bu suikasti de hatırlattı Trump ve diyor ki Amerika'yı yeniden büyük yapmak için Tanrı tarafından kurtarıldım. Böyle de bir ifade kullanılıyor ve 15 dolar bağış istiyor. 24 saatlik böyle bir bağış kampanyası başlattığı ifade ediliyor ABD basınında. Son dönemde Trump'ın sağlık durumuna ilişkin bazı iddialar da gündeme geliyor yine ABD basınında. Çünkü bir süre, bir hafta, iki hafta gibi bir süre kameraların karşısına da geçmemişti. Bu da iddiaları güçlendirmişti. Şimdi tam da bu iddialar varken sağlık durumuna ilişkin böyle bir kampanya başlatması da yine ABD basınında çok tartışılıyor ve kafalarda soru işaretleri yaratıyor diyebiliriz sevgili seyirciler. Yine ABD'den bir haber, vize kararı geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'le ilgili bir vize kararı bu. ABD Dışişleri Bakanlığı Orta Amerika ülkelerinde bulundukları sırada Çin Komünist Partisi'ne destek veren vatandaşlara vize kısıtlaması getireceğini duyurdu. Çin'le ilgili böyle de bir karar almış durumda. Çin Komünist Partisi'ne destek veren vatandaşlara vize kısıtlaması getirecek. Bununla ilgili incelemelerin başlatıldığı ifade ediliyor. Gelelim bize. Bizde de malum Schengen vizesiyle ilgili sorunlar yaşanıyor. Özellikle iş dünyası çok dertli, çok müzdarip bu sorundan. Ve şimdi Yunanistan'dan bir karar çıktı. Türk vatandaşlarına Schengen vizesinin alınmasının kolaylaştırılmasıyla ilgili bir adım atıldığı bildirildi. Kademeli vize sistemini duyurdu Yunanistan. Buna göre daha önce vize alıp yurt dışına çıkmış olan Türk vatandaşları, Schengen vizesini kullanmış olan Türk vatandaşları eğer kurallara uymuşsa bu süreç içerisinde bundan sonra Yunanistan'dan vize başvurusu yaptıklarında Schengen'e daha kolay vize alabilecekler. Yunanistan'ın kademeli vize uygulaması bu şekilde güvenilir yolcular kategorisine alınacak bu kişiler, bu Türk vatandaşları ve onlara vize işlemlerinde kolaylık sağlanacak. Fakat bundan kamyon şoförlerinin muaf tutulduğu bu uygulamadan, bu da belirtildi. Ve Türkiye'de milyoner sayısının arttığı manşetiyle devam edelim. Evet, BDDK verilerine göre Türkiye'de milyoner sayısı artıyor sevgili seyirciler. Evet, bir yandan memur, emekli, sabit gelirlinin, asgari ücretlinin maaş zamlarını, ücret zamlarını tartışıyoruz. Dertliler, zor geçiniyoruz diyorlar malum ama bir taraftan da milyoner sayısı artıyor. Türkiye'de buna göre BDDK'nın verilerine göre milyoner sayısı servetlerinin ne kadar arttığını da ortaya koyuyor. 2 milyonu geçmiş durumda milyoner sayısı. Toplam servet 17 trilyon 476 milyar liraya yükselmiş. Tabii bu bankada kayıtlı bir şekilde hesapları olanlar için, yani hesabında 1 milyon liradan fazla para bulunanlar milyoner kategorisine alınmış bu habere göre. 1 milyon lira ve üzeri parası olan Mudiler Temmuz ayında 1 milyon 591 bin 683 kişiymiş sevgili seyirciler. Bu yılın aynı döneminde 775 bin kişi artmış. 1 milyonu olan kişi sayısında 1 milyona yakın bir artış var yani. 2 milyon 367 bin kişiye çıkmış bu kişi sayısı. Hesaplardaki toplam mevduatta aynı dönemde 15 trilyon 664 milyar liradan 17 trilyonun üzerine çıkmış durumda diyelim ve özel okullarla ilgili bir manşetimizi verelim. Bu da son manşetimiz olsun. Özel okul fiyatları malum tartışma konusu. Şimdi yeni eğitim öğretim yılı da başlarken, ki bugün başladı, ders zili çaldı. Tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize de güzel bir dönem olmasını diliyoruz eğitim öğretim yılının. Tabii bu yıl başlarken de yine bazı sorunlar vardı. Maliyetler, okula başlamanın maliyeti az buz değil ama özel okula gidenler için bu maliyet tabii daha da katlanıyor. Özel okullarının hem orta öğretim hem üniversite seviyesindeki özel okullarda yapılan zamlar çok konuşuldu. Şimdi bu zamlar nasıl yapılıyor? Biz bunu da çok tartıştık zaten ama şimdi bu zamların hesaplama şekli artık değişecek sevgili seyirciler. Değişince de daha düşük zam oranlarının çıkması bekleniyor. Resmi gazetede yönetmelik yayımlandı. Ücret artışlarının hesaplama formülü değişecek buna göre. Bundan sonra sadece bir önceki yılın Aralık ayı TÜFE ve üFE ortalaması baz alınacak ve artı 5 puan uygulaması kaldırılacak. Önceden ortalama alınıp üstüne artı 5 puan koyuluyordu. Bu uygulama kaldırılıyor.
Böylece daha düşük zam oranı çıkması hedefleniyor. Eğer bu sistem bu yıl uygulansaydı özel okullara ücret %54 yerine bu sene %55'e yakın bir zam oranı belirlenmişti. %55 yerine %38 olacaktı zam mesela bu sistem bu sene uygulansaydı, ama seneye uygulanacak ve dolayısıyla özel okullara ödenecek tutarlarda da ciddi bir düşüş bekleniyor bu yeni hesaplama yöntemiyle sevgili seyirciler. Evet, şimdi reklama gidelim. Reklamlardan sonra iklim değişikliğini konuşacağız. Hava kirliliğini konuşacağız. Çünkü hava kirliliğinin hem sağlığımıza tabii ki elbette halk sağlığına çok büyük zararları var ama ekonomik boyutu da çok yüksek. Dolayısıyla hem sağlığımız için hem de ceplerimiz için, ülke ekonomisi için, dünya ekonomisi için hava kirliliğiyle mücadele çok önemli. İklim krizinin yarattığı etki de elbette kaçınılmaz. Hepsi zaten birbirini tetikleyerek geliyor. Nasıl etkiler, hangi sektörlerde özellikle yansımalar yaratıyor ve nasıl mücadele edebiliriz konuşacağız sevgili seyirciler. Profesör Doktor Selahattin İncecik reklamlardan sonra yayınımızda olacak. Ayrılmayın.
Agromex Tarım Makineleri ailesi olarak 70 yıllık tecrübemizle Jaguar marka taş toplama makinesiyle hizmet.